Baba.
Ya kuzum.
Mirancım mı getirecek ablamı?
He.
Ben demiştim. Miran bana söz verdi demiştim. Onlar niye evimize gelmiyor? Hem ben Miran'a bisikletimi gösterecektim.
He.
Abla? Ablam gelmiş.
Oh. Gül kokulum beni. Geldim tabii. Çok özledim çünkü seni.
Ben de seni çok özledim canım ablam.
Ay.
Annem ablam biraz hasta olmuş. Onu görmeye gideceğiz deyince ben de hemen geldim. İyisin değil mi?
İyiyim tabii. Seni gördüm ya, geçti hepsi. Annem. Ay. Oh, kuzum. Oh. Allah'ıma şükürler olsun iyisin. Sapasağlam yanımdasın. Bak karşımdasın yine. İyiyim annem. İyiyim. Çok şükür. Çok şükür siz de iyisiniz. Babam.
Kızım. İyi misin? Çok şükür. Kimse bir şey etmedi değil mi? Canını yakmadı he kızım.
Ben hasta olunca hiç öyle şeyler yapmıyorsunuz ama.
<laughs> Çiçeği.
Birazcık da bana bırakın. Abla, Miran nerede? Yalnız mı geldin sen yoksa?
Gel bakalım buraya.
Böyle mi aile olmak? Babalar böyle mi kucaklar evlatlarını? Analar hep böyle mi koklar saçlarını? Böyle mi bakarlar evlatlarının gözlerine? Belki onlar yanımda olsa ben de senin gibi olurdum Reyyan. Böyle kaskatı kalmazdım öfkeden. Gül gibi bir kardeşim olsa benim de parlardı gözlerimin içi. Onda bulurdum anamın kokusunu. Belki babamın gözlerini alır, bana babam gibi bakardı. Anam gibi gülerdi belki. Ben istemez miydim anamın omzuna başımı koymak? Babamın eli sırtımda. Beni ne gök gürültüsünden ne de yalnızlıktan koruyan kimse olmadı. Evimiz hep öksüz. Yetim çocukların eviydi.
Senden en güzel manzaranı çalanı affetmek yok. O çocuğu hem yetim hem öksüz bırakana bu dünyada bundan öte mutluluk yok. Vazgeçmek yok Miran. Ananı babanı toprağın altına koyarken senden bütün renklerini alıp sana sadece kendi siyahını bırakanı toprağın altına koymadan vazgeçmek yok.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.